Selamlar arkadaşlar. Yine hindilerle dağa çıkıyoruz. Bakalım bizi ne bekleyecek bu sefer. Yine yılan bulabilecek miyiz? Hadi bakalım. Kuşlar. Hadi gidelim. Hadi yukarı. De haydi. Aşağı iniyor hindiler. Çevirmem lazım.
Ayağım hep taş battı be. dört beş tane hindi vardı. Onlar indi mi aşağı? Ha, oradalar. Dur yukarı çıkalım, onlar da katılır aralarına. Gel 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 gel. Yukarı. Hadi dağa gidiyorduk, ne oldu, geri dönmeyin. Durun lan. Hindinin ayağına ip dolanmış. Dur kızım. Dur kızım, dur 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 dur. Dur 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 dur. Dur bekle bekle bekle. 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 Bıçak bıçak yok ki. Çakmakla ayırdım. Artık ayaklarına kalan ipi de köyde bıçakla hallederim. otuz dokuz doğru. Aşağı inenler de gelmiş. Bir sayım yaptım. Bu sefer aşağıdan girecekler. Aslında buralara hiç bakmadık ha. Burada daha fazla yılan vardır.
Bakalım yılan bulacaklar mı? Bugün umudum yok gibi de. Hayırlısı. Sakin, sakin aslan. Neyse yine yukarıdan girelim biz. Çıksın hepsi. Hatta yukarı çıkarken bile geçen de şuralarda buldum. Yani buldular hindiler. Bu sene çok sert kış olacak diyorlar. Olursa yani zaten yılanların da bolluğu onu gösteriyormuş eskilerin dediğine göre. Aynı şekilde kanlıca mantarı da çoktu bu sene. O da onu gösteriyormuş. Otu bırakın yılan bulun be. Hadi. Geniş alanı taraya taraya gidiyoruz. Yani bu bulunma ihtimalleri yok gibi bir şey. Az sonra biri satar yukarıda.
Evet arkadaşlar. Hindi buldu bir tane yılan. Ama küçük solucan gibi sanki. Ama yılan. Evet. O büyükmüş. De daha büyüğünü bulmamız lazım. <laughs> Hadi koy ver yere. Uf, böldüler be. Şşş. Şşş. Öldürmüşler. Yakalayamadı çekirgeyi.
Yanılgöz'de kar duruyor da. Güzel kar yağdı. Her yerde gitti. Orada hala kal durmuş. Eyvah, hindi düştü. Tele takıldı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Öyle hindilerle gezdik, yılan bulduk falan filan yani. Görüşürüz, Allah'a emanet. Hoşçakalın.